Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinli ve biberiyeli tuzlu kurabiye deneyeceğiz. Ülker Hanımeli'nin sınırlı sayıda olan bir versiyonu bu. Enerji ve besin değerleri şöyle görünüyor. <coughs> Açalım bakalım. Evet. Zeytinli ve biberiyeli ikisini de çok severim bu arada. Tadı böyle tuzlu gibi ama tatlı gibi de arkadaşlar. Değişik bir tadı var. Değişik geldi yani, bilmiyorum. Normalde ben çok severim öyle zeytin biberli şeyleri ama tuzlu demesine rağmen bir tık böyle tat, tadı, tatlı tadı var. Puanımızı videonun altına yazacağım. <coughs> Arkadaşlar kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevmiştim. Elinize sağlık. Denememi istediğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu ürün hakkında da lütfen yorumlarda kendi yorumunuzu eksik etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.